Siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sonuna kadar savunan bir kişi olduğunuzu hep söylüyorsunuz ama sanırım ilhak konusunu da ilk dillendiren milletvekillerinden bir tanesiydiniz.
Şunu şöyle söyledim, ben bunu 5 yıl önce şöyle dedim.
Evet.
İskenderun Genç İş Adamları Derneği bana sabah kahvaltısı verdi. Tarım Doğal Kaynaklar Bakanıydım. Oraya gelen haber ajansı soru sordu bana. Cihan Haber Ajansı'ydı hatırladığım kadarıyla. Kıbrıs konusu ne olacak? Dedim ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatmak istiyoruz. Bizim asli görevimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaktır. Ama Amerikan emperyalizmi devam eder. Avrupa emperyalizmi devam eder. Baskılar devam eder. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için çıkış yolu yok. Federal bir anlaşma da olmuyor. Böyle bir sıkıntı varsa o zaman Hatay Cumhuriyeti'nin aldığı tarihi kararı Kıbrıs Türk halkı adına parlamentoda böyle bir karar alabilir, referanduma sunabilir.
Yani
Söylediğim, ifade ettiğim şekil budur. Ama benim öncelikli olan böyle bir konjonktür yoktur şu anda. Yani Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye'nin bir vilayeti olması, böyle bir ortam şu anda yok. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devam ettirilmesi gerekir. İleride ne olur ne olmaz ben onları bilemiyorum. Ama ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir milletvekiliyim. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, halkın kayıtsız şartsız egemenliğini, yurdun bölünmez bütünlüğünü koruyacağıma namusum ve şerefim üzerine and içtim. Ben bu yemini yaparken Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı da yaptı. Diğer milletvekilleri de yaptı. Ben diyorum ki geliniz yemininize sahip çıkınız.
ve Sayın Akıncı da diyor ki asla diyor iki tarafa da yama olmayız diyor.
Nereye iki tarafa?
Yani ne Rum'a yama oluruz diyor ne Türkiye'ye yama oluruz dedi Sayın Mustafa Akıncı, ama siz gerekirse ben olabilirim.
Bak Türkiye'nin bu kelimeyi, bu ikinci cümleyi ben doğru görmüyorum.
Neden?
Türkiye'ye karşı farklı bir şekilde bir karşı duruş şeklidir. Türkiye bugün yardım etmese Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ayakta durmaz. Türkiye'nin verdiği destekle ana yollarımız yapılıyor, hastanelerimiz yapılıyor, cezaevimiz yapılıyor, spor salonlarımız yapılıyor, cari ödemelerde de yapılıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye karşı bu kelimeyi bugün kullanmak doğru bir yaklaşım değildir.
Yani Türkiye bunları yaparken hiçbir kazanımı yok mu burada?
Türkiye karşıtlığının başka bir ifade şeklidir Sayın Mustafa Akıncı'nın söylemi. Bunu başkası da söylüyorsa o da Türkiye karşıtlığının başka bir söylem biçimidir.
Yani neden rahatsızlık diyorsun?
Ben bunu doğru bulmuyorum.
Mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hiçbir ülkeye yama olmamasını noktasında.
Türkiye başka bir ülke değildir. Türkiye ana vatandır. Türkiye bizim milletimizdir. Türk milleti bizim milletimizdir. Türkiye olmadan biz burada devam edemeyiz. Türk ordusu olmadan bizim güvenliğimiz sağlanamaz. Şimdi Sayın Akıncı diyor ki eşitlik, özgürlük.
Yani o zaman şeye ihtiyaç yok diyorsun. Yani meclise filan
Eşitlik, özgürlük, güvenlik diyor. Eşitlik, özgürlük, güvenlik Türk ordusu sayesinde bugün vardır. Eşitlik, özgürlük, güvenlik şu anda vardır. Sayın Akıncı diyor ki eşitlik, özgürlük, güvenlik içerisinde bir anlaşma istiyor. Şu anda zaten eşitlik, özgürlük, güvenlik 1974 Mutlu Barış Harekatı'ndan bu yana Kuzey Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk halkında vardır.
Sayın Cumhurbaşkanı olmadığını iddia etmedi ki. Sayın Cumhurbaşkanı'nın inkar ettiğini mi gördünüz Sayın Cumhurbaşkanı?
Eksiklerimiz ekonomik ve sosyal...
Şu anda olmadığını mı söylediğini gördünüz?
Onun zihniyetinde birçok insanlar bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni,
Yapmayın ama siz herkesin adına <laughs> konuşuyorsunuz.
öyle bir karalıyorlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni öyle bir saldırıyorlar ki, Türkiye'yi öyle bir karalıyorlar ki aklın hayalin durur.
Mesela siyasi yaşamının hangi aşamasında Sayın Akıncı'nın böyle bir şey yaptığını hatırlıyorsunuz?
Birçok açıklamalarında geçmişte bak Cumhurbaşkanı seçilmezden önce onun ideolojik siyasi yapısını, kültür şeyini hepimiz biliyoruz.
Mesela örnek verebilir misin?
Yani örneğin İspanya'nın Mallorca adalarında bile,
Hayır, ben de çok iyi biliyorum yani o yüzden soruyorum.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a siz Kıbrıs'ı Türkiye'leştiriyorsunuz, nüfus aktarıyorsunuz diye.
Evet. Bir gecede 1300 kişi vatandaş yaptı partiniz.
O zaman bile bir kaçış, o zamandan beri bir şey çıkış vardır.
Yani bir gecede 1300 kişi vatandaş yapmak doğru mu yani?
Hayır, söylem biçimi çok önemlidir. Bu ülkede vatandaşlığı hak eden insan varsa vatandaşlığını alır.
Bir gecede 1300 kişi seçim uğruna.
O tür hatalar oldu ama onu dillendirmek başkadır. Türkiye'leştirmek ifadesi başka bir olaydır, ifade şeklidir.
Yani Kıbrıs'ta bir Türk siyasetçi olarak Türkiye'deki bir yetkiliye gidip buradaki yanlışlığı ifade etmek. Yani ne yapma, boynumuzu mu eğmemiz gerekiyor yani?
Hayır, uluslararası kamuoyunun önünde böyle bir çıkış yapmak doğru bir yaklaşım değildi.
Ama bakın bugün Sayın Erdoğan çok büyük bir saygı duyuyor Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı'ya. Yani bunu her noktada hissediyorsunuz.
Ben Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Mustafa Akıncı'ya sahip çıkma şekli, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkma şeklidir.
Bir önceki Cumhurbaşkanı ile arasındaki sıkıntıları gördük ama.
Hayır, onu da aynı şekilde devlet törenleriyle karşılıyordu.
Çok büyük sıkıntılar olmuş yani.
Sayın Mustafa Akıncı'yı da devlet töreniyle karşıladı. Sayın Mustafa Akıncı ondan hisse alması lazımdı ki Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yanadır. Seni Amerikan Başkanı, Fransa Cumhurbaşkanı karşılar gibi karşıladı.
Ama öyle bir ifade ediyorsunuz ki yani sanki Sayın Akıncı hep bunları reddediyor, hayır diyor filan. Sayın Akıncı hep memnuniyetini dile getiriyor geldiği günden itibaren. Türkiye'nin çözümü desteği var, bizimle birlikte yürüyor diyor.
Yok canım. Yok canım.
Yani <laughs> ben kendim dinliyor.
Gönlüm arzu ediyor.
<laughs> Bence sizin gönlünüz arzu etmediği için söylüyorsunuz.
Gönlüm arzu ediyor. Ve Sayın Mustafa Akıncı'nın bu Cenevre'deki çıkmazdan sonra, bir çıkmaza girecek yarın öbür gün bu iş.
Evet.
Üçüncü gün belki de dördüncü güne gitmeden, üçüncü gün belki de kesilir görüşmeler.
Temenniniz mi bu yoksa?
Döndükten sonra artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatacağız, tanıtacağız, kökleştireceğiz, sosyal düzenimizi iyileştireceğiz. İnşallah böyle bir politika olur. Ben de onun destekçisi olacağım. Eğer bunu yaparsa ben de onun destekçisi olacağım.
Hayır, Sayın Akıncı ne dese yine inanmıyorsunuz.
Ama yine federal bir çözüm, Birleşik Kıbrıs, işte dünya bizi kabul etmedi, gene masaya oturalım da konuşalım. Böyle bir şeyle karşılaşırsam asla kabul etmiyorum.
Son seçim, Sayın Töre, son seçimlerde